Recep, sen neyle meşgulsün yani iş olarak? Ee, şimdi... ...vallahi... E, ...benim işler biraz e, karışık. E, yani böyle... ...ticaret gibi bir şey. Hem yani nasıl böyle çok ortaklı falan mı? <gülüyor> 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 ne oldu bir şey mi söyleyeceksin? Maşallah. ya sen çok güzelsin. <laughs> Benim Bugüne kadar böyle bir bir kız arkadaşım, bir sevgilim falan olmadı. Zaten bu yüzden de bizimkiler, bizim arkadaşlar falan da hep dalga geçerler benim... ...ben bakireyim diye. Çok affedersin. Ben bir an kendimi çok rahat hissettim senin yanında. Çok özür dilerim. Affedersin. Recep, bence sen çok hoş birisin. Hoş ver. Arkadaşların ne derse desin. Sen dinleme onları. Bence sen de çok e, e, sempatiksin. Maşallah yani. Kafız, acil eve gelmen lazım. Deliriyorum şu anda, kuduruyorum şu anda. Acil eve gel. Kucağa oturduk. E, Manik, ben gelemem şimdi. Şu an e, çok romantikim. Lan senin romantizmine sokarım lan. Eve gel. Eve gel. Gel eve. Eve gel. Gel eve. Ben bu kitabı uzun zamandır okumuyordum. Okumayacağım da. Çok kalın çünkü. Üç sayfa. Şimdi size biraz süre vereceğim. Öyle üçe kadar falan saymayacağım. Üç kulfu bir elham okuyacağım. Siz de bana malımın yerini söyleyeceksiniz. Arkadaşım, bizim bu adamla bir alakamız yok. Kalkarsam ayağa vallahi teke tek alırım seni aşağı. Ulan madem bu adamla alakanız yok... ...evinde ne işiniz vardı? Yoksa zina mı yapıyorsunuz? Abi biz bir şey yapamadık zaten. Bu başka bir şey için geldi bu kızlar ya. Bırak bu kızları olay büyümesin. Olay zaten büyük. Yamalım ya da canınız Abi yok mal yok ortada güzel abim duvar oldu mal duvar oldu abi. Birazdan da bu duvarlar kanla boyanacak. Ben aynı zamanda Ebru sanatçısıyım. İslam. Cinayet mahallini kanla resim yaparım. Nerede lan? Koş! Tamam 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 vereceğim malları vereceğim tamam abi kestim kızı ya tamam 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 abi tamam tamam, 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 tamam. tamam güzel abi tamam. <laughs> Şuna bir telefon verin. Ahmet? <laughs> ne oldu oğlum? <laughs> Kriz falan mı getirdin, ne oldu be? Konuşsana. Ne oldu? Efendi babaya mı bir şey oldu? Ne oldu? Dur abi dur. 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 Bir sakin ol. Dur. Otur bir yere. Dur. Dur. <gülüyor> gel gel <gülüyor> üstüme. Ya. Gel bir üstüme bir dur. Bir sakin ol. Hakan ayıkladılar oğlum. Mengene'yi aldılar gözlerimin önünde. Dedim o kadar bu boka bulaşma dedim. Girme buna dedim. Yapma bunu dedim.